Anne babam gelmiş. Baba! Baba! Anne bak babam geldi.
Gördüm anacığım, gördüm. Abi ne oldu, sen niye gitmedin? Gaffur dönmüş. Niye gitmedin Almanya'ya?
Gidemedim. Canım kızım benim. Seni bırakıp gidemedim. Uçağın kapısına kadar gittim. Tam kapısı var kocaman. Kapısının önüne gittim. Gözümün önüne sen geldin.
Uçaktan mı indin Gaffur abi?
Allah'ım o kamyonetin arkasından o koşu benim gözümün önünden gitmiyor saniyem. Senin sıfatın gitmiyor. Ya sırık, sırık bile gözümün önünden gitmiyor abi diyor. Sen Almanyalarda ne yiyeceksin, ne içeceksin diyor. Yapamadım, yapamadım. Çıktım uçaktan indim. Demir Bey.
Hayırdır Gaffur? Niye döndün?
Demir Bey. Ben sizin kadar güçlü değilim. Daha İstanbul'a gittim, gurbet öyle ağır geldi, öyle ağır geldi ki Demir Bey bir cahillik ettim.
Elimi yalayıp durma. Madem döndün, geç işinin başına. Adam gibi çalış.
Sizden razı olsun.
Uzatma. Saniye.
Buyur beyim.
Gaffur daha önce ne iş yapıyorsa aynısını ona ver, yapmaya devam etsin.
Emredersin beyim.
Pis herif.
Sizden razı olsun Demir Bey. Allah ne muradınız varsa versin.
Tamam uzatma.
Üzüm, üzüm.
Baba. Ben sen yoksun diye çok üzülüyordum. Hep ağlamak geliyordu içimden.
Ağlama benim güzel kızım. Ağlama, ağlama, ben artık buradayım. Seni hiç bırakmayacağım, tamam mı? Beraber oyunlar oynayacağız. Seni hiç bırakmayacağım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. <laughs> Artık hiç bırakmayacağım seni.
Hoş geldin Gaffur abi. Ya abi iyi ki gitmedin.
Gel buraya. Gel buraya. Ah Fadik. Kız karnım öyle acıktı. Varsa biraz tulum peyniri çıkartın, altına zeytinyağı, üstüne de nar ekşisi, biraz da ceviz kırın üstüne, tamam. İnsanın evi gibisi yok Saniyem. Vallahi bu küf kokusunu bile özledim. Bizim neyimize Almanya. Yani ne demişler? Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım, ah vatanım demiş.
Ne oldu?
Nasıl oldu?
Tam orada anlattın, tamam anladık. Gerçekten oldu.
Gerçeğini anlattım ya Saniyem. Yapamadım. Çok özledim. Daha İstanbul'da burnumda tüttünüz. Gerçeği bu.
<laughs> Allah aşkına ne oldu? Ne yaptın? Çok mu konuştun? Ha? Avel evvel konuştun. Ha? Eleme, ileri geri konuştun. İnsanlar da sinir oldu. Bu adam bizim başımıza Almanya'da bela mı olur dediler. Ne oldu Allah aşkına? Ben yemin içiyorum kızmıyorum. Çok merak ediyorum. Ne oldu?
Ağzımı bile açmadım. Uçağa bineceğim. Öyle kuyruktayım. Bir aile gördüm, bir küçük kız koştu gitti. Bir an gözümün önüne üzüm geldi, sen geldin. Gülten geldi. Geri geri çekildim, dedim bir hava alayım. Kuyruktan çıktım. Tam böyle kafamı kaldırdım. Bayrak.
Ne bayrağı Gaffur, ne bayrağı?
Kız teyyare meydanına şu kadar direk koymuşlar. Bizim büyük cami var ya, onun minaresinden de büyük bir direk. Ucuna da bayrağımızı asmışlar. Saniye, ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Öyle kala kaldım saniye. Sancağımız nasıl dalgalanıyor. Öyle nazlı nazlı. Orada kendi kendime Gaffur dedim. Vatanından, ata yurdundan ayrılıyorsun, gidiyorsun gurbet ellere. Yahu senin neyine? Yapabilecek misin? Kumru gözlünden ayrılabilecek misin? Saniyem, o an düşündüm, taşındım. Ya tamam, gideceğim belki Almanya'ya. Bir elim yağda, bir elim balda olacak. Her gün pirzola yiyeceksin ama vatanında yediğin bir kuru soğanın tadını verebilecek mi? O an ayaklarım geri geri gitti. Ya lanet olsun oranın parası da, pulu da, markı da. Yapamadım saniye. Vallahi yapamadım, billahi yapamadım, yapamadım. Saniye. Kumru gözlü. Ama sen diyorsan illaki git. Bak ben giderim saniyem.
Yok gitmiyoruz, Almanya'ya gitmiyoruz, tamam. Burada kalıyoruz. Çok da içime sinmiyordu yani. Böyle büyük hanımın emanetini hani Sevda şomuna bırakmak böyle güzel oldu. Çünkü büyük hanım da hani gece rüyama girer biliyor musun der yani. Ben bu meydanı sana bıraktım, sana güvendim yani. Sen sahip çıkamadın mı der, ben uyuyamam gece. O da uyuyamaz zaten. Böyle içim daha rahat. Sevda'yı da dedirtmem zaten, saniyeyle zoru gördü kaçtı diye de dedirtmem. İyi böyle güzel oldu. Güzel oldu. Kalalım. Hı? Kalalım. Büyük hanımın emaneti için savaşalım.
Ben de senin yanında olayım saniye. Savaşalım. O yomsuz şarkıcı parçasına meydanı boş mu bırakacağız? Savaşalım beraber.
He, savaşalım.
Savaşalım.
<laughs>
Savaşalım beraber, savaşalım saniye.
Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır fakat içimde şarkı bitti.
Tek bir şey de bari. Ha? Tek bir hece. Baba bile desen olur. Olur mu? Hadi bir şey söyle.
Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler.
İki hafta sonrasına karışmam.
Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Belki de korkmalısın, bilmiyorum.
Ne diyorsun kardeş sen?